Selam olsun Hakka kıyam edenlere. Selam olsun düsturuyla gelebilene. Selam olsun aklını kalbe verebilene. Selam olsun can ile dinleyene.
Bir bölgede hakimiyet kurmak istersen eğer, önce o bölgenin ruhsal koruyucularını kilitlersin. Yani güçlerini kullanamaz hale getirirsin. Kilitlersin. O bölgenin koruyucularını işlevsiz hale getirirsin. Yani batırırsın. Daha sonra kendine ait olan koruyucuları yönlendirebileceğin ruhsal güçlerini yaydırırsın. Artık hakimiyet sendedir. O bölgede yaşayan bedenlilere de istediğin algıyı oluşturabilmek için çalışmalarına da başlayabilirsin. Artık o bölge tümüyle senindir. İstediğin gibi hakimiyetini kurmuş oldun.
Algılar elindedir. Fikirler elindedir. İstediğin duygu boyutu da. Korku yaymak istersen korku yayılır. Endişe yaymak istersen endişe yayılır. Neyi istiyorsan. Yaydır, yaydırabildiğin kadar. Zaten herkes senindir. Bu yapılmıştır işte. Bölgelere hakimiyet böyle kurulur. Sonra topla tüfekle gelinir. Önce yüzü veya suyu hürmetine dediklerin yok edilir. Yani durdurulur, kilitlenir. Sonra da hakimiyeti kurmak isteyen. Top ve tüfek sonradan gelir. Saadeti beklerken, huzuru, bolluğu, bereketi beklerken böyle gelmeyecek. Bekleyene gelmeyecek. İşin ilmini bilenlerle açılacak tüm kapılar. İşin sırlarına vakıf olanlar açacaklar bu kapıları. Çıkartacaklar gün yüzüne esir alınmışları. Tek tek çıkaracaklar. Tek tek. Bu yüzdendir kendini kilitlenmiş gibi hissetmen. Bu yüzdendir ruhsuz bedenlerle gezinmen. Çünkü algın da ne senindir, fikrin de, hatta ruhun da.
Öyle anlatılan gibi birden olmayacak. Her şeyin bir usulü, kuralı ve düsturu vardır. Bölge bölge hakimiyet kuruldu. Bölge bölge hakimiyet el değiştiriliyor. İster kabul et, ister etme. Etmiyorsan zaten senin algında mesele. Kilitlenmişsin. Bu yüzdendir inkardasın. Gelsinler açsınlar mı diye beklersin. Uyandıkça ve anladıkça bir ucundan sen de açacaksın. Tek tek kilitler açılacak. Tek tek sırlar açıklanacak, ortaya çıkacak. Neden her şey gizli, toprağın altında ve kilitli diye düşünmez misin? Neden? Neden ihtiyaç duyulmuştur, hep saklanmıştır diye düşünmez misin? Çünkü sen ay mayasın. Sen hep yönlendirilesin ama farkında olmayasın. Sen hep itaatkar olasın ama bunu kölelikten sanmayasın. Bunu kölelikten saymayasın. Özgürlüğün elinde midir? Özgür müsün? Çıkacak tek tek. Toprağın altından çıkacak tüm sırlar ve açıklanacak. Ama gayrette olan yapacak. Oturup bekleyen değil. O özgürlüğünün derdinde olsun, özgürüm desin.
Sonra bu topraklar beklenilen gibi, vaat edilen gibi şaha kalkacaklar. Ama seninle, seninle başlayacak mesele.